Şekildeki kırmızı ve sarı cam filtreye beyaz ışık gönderildiğinde filtrenin arkasından bakan göz cam filtreyi kırmızı görüyor. Buna göre bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılırsa göz cam filtreyi yine kırmızı görebilir. Burada kırmızı ana renkli bir cam filtre olduğundan dolayı kendi rengini baskın olarak geçirirken kendinin komşusu olan turuncuyu da zayıf olarak geçirir. Fakat o gözükmeyeceği için çizmemize gerek yok. Aynı şekilde burada sarıyı incelediğimizde e, sarı cam filtre ara renkli bir filtre. Ara renkli filtreler sadece kendini ve kendini oluşturanları baskın olarak geçirirler. Dolayısıyla burada kırmızı ışık sarı filtreden de geçeceğinden dolayı gözlemci burayı kırmızı görmektedir. Eğer filtrelerin yerleri değiştirilirse kırmızı ışık hem sarıdan hem de kırmızıdan yine aynı şekilde baskın olarak geçeceğinden dolayı gözlemci e, yine e, burayı kırmızı olarak görür. Birinci önerme doğrudur. Eğer yalnız sarı filtre kullanılırsa e, gelen beyaz ışık sarı filtrenin içerisinden geçerken baskın olarak kırmızı, yeşil ve bir de sarı geçecektir. Bunların hepsinin karışımını gözlemci yine sarı olarak görür, kırmızı olarak görmez. Eğer yalnız kırmızı filtre kullanılırsa gözlemci beyaz ışık düşürüldüğünde gözüne baskın olarak kırmızı geleceğinden dolayı buradaki e, filtreyi kırmızı olarak görür. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir.